Semerkand Line projesinin özelliklerinden biraz bahsedebilir misiniz?
Semerkand Line Bakırköy projemiz Bakırköy Zuhuratbaba'da eski adliye binası dediğimiz binanın önündeki bir arazi parçasından oluşmaktadır. 8500 metrekare bir arsa üzerine projelendirdik. %70'i yeşil alan, %30'u konut inşaatı kapsıyor. 214 daire, 7 de iş yerinde oluşan toplam 221 bağımsız bölümde oluşan bir proje. 45 bin metrekare inşaat alanı var. 2014'ün sonunda başladık. Teslimde 2016'nın Eylül sonu gibi iş programını ona göre yaptık. Şu anki geldiğimiz seviyede iş programına uygun gidiyor proje. Zuhuratbaba demin de söylediğimiz gibi Bakırköy'ün tam merkezi yeri. Ulaşım olarak çok uygun bir aksta. Denize, limana yürüyüş mesafesinde, metrobüse, minibüse yürüyüş mesafesinde, havalimanına malum 10 dakikalık bir mesafede. Site mantığıyla geliştirdiğimiz bir proje. Kapalı otoparkları her daire yetecek, bütün konutlara yetecek kadar kapalı otoparkı mevcut. Sosyal tesisleri mevcut içerisinde. Kapalı yüzme havuzu, fitness center gibi. Söylediğim gibi site mantığında yaptığımız bir proje.
Mimari özellikleri neler? Ortasında bir avlu var projenin. Bu neden tercih edildi?
Evet, pek ülkemizde görülmeyen bir mimari tarz oluştu. Burada emsali kullanabilmek, inşaat emsalini kullanabilmek için böyle bir yöntem geliştirildi. Malum kat adeti çok değil, 5 kat imar var. İmar durumuna göre kullanabileceğimiz emsali de kullanmamız gerektiği için blok olarak blok blok yapılsaydı kullanamayacaktık. Ondan dolayı böyle bir değişik mimari oluştu. Herhalde güzel de oldu. Bir örnek oldu bu Bakırköy'de.
Konut tipleri neler peki?
Konut tipleri 1+0'dan 4+1 dublekse, 3+1 dublekse kadar değişken konut tipleri mevcut.
Satışlara başladınız mı şu anda?
Satışlara 2015 yılbaşı itibariyle başladık ve %50'si de bitmiş durumda. %50'si de satılmış durumda.
En çok talep hangi konut tipinde görüyorsunuz?
1+1'ler daha çok gidiyor. 1+1, 2+1'ler daha çok gidiyor.
Peki biraz da fiyatlara gelelim. Ne aralıkta?
Fiyat aralığı belirtmeyelim çünkü dövizin bu şekilde seyrettiği bir ortamda yani ortalamada söylemiyorum ama şunu söyleyebilirim.
Ortalama bir şey söyleyebilirsiniz.
Yılbaşında konut alanlar şu an %30, 25-30 civarında prim yaptıklarını söyleyebilirim.
Peki
Gerek yatırımcı gerek oturanlar için böyle bir prim yaptığını çok rahatlıkla söyleyebilirim.
teslim tarihine kadar nasıl bir prim öngörüyorsunuz peki?
2016 Eylül sonu demiştim teslim tarihini ve primde en az %50 prim yapar. %50-55 civarında prim yapar. Zaten kentsel dönüşüm olayı var Bakırköy'de biliyorsunuz. Eğer kentsel dönüşüm başlarsa burada buranın prim yapacağı prim çok daha büyük rakamlarda olacaktır.
Ticari üniteler bulunuyor mu projede?
7 adet de ticari ünite var. Bu Zuhuratbaba Caddesi'nin cephe olan kısmında zemin katta hem bodrum hem asma katını kapsayacak şekilde 7 adet de ticaret ünite var içerisinde.
Onların satışları gerçekleşiyor mu ya da kiralama mı yapacaksınız?
Onu da henüz satışa çıkarmadık. Kiralama da olabilir ama kaba inşaatı bir çıksın meydana, bir görülsün. Ondan sonra şu an satışta değil ticari ünitelerimiz zaten. Sadece konutlar satıyoruz.
Peki İstanbul'da pek çok proje var. Hem bölgede hem daha İstanbul'un uzak yerlerinde. Semerkand Line'ı onlardan ayıran ne?
Semerkand Line'ı onlarda ayıran ne? Biz firma olarak sektörde 90 yılından beri, 1990'lı yıllardan beri sektördeyiz. Bulunduğumuz, yaptığımız bölgelerde gerek inşaat kalitemiz, standardımız, gerekse inşaat teslimlerinde müşteri memnuniyeti, teslimlerin süresinde olması, projelerimizde alan insanların, tüketicilerin prim yaptıkları, yatırımcının iyi kazandığını, oturan insanların sitelerimizde yaptığımız sitelerde oturan insanların memnuniyeti, bütün bunları bize tercih etmeleri, bize göre tercih etmelerinin en büyük nedenlerinden bir tanesi. Müşteri memnuniyeti bir, inşaat kalitemiz iki, bir de teslim sürelerinde herhangi bir aksamanın olmaması.
Daire içlerini nasıl düzenlediniz?
Yani her şey birinci sınıf, Bakırköy'e yakışacak ve Semerkant standartlarını kapsayacak şekilde malzeme, işçilik, her türlü şey. Şu an zaten mahal listeleri belli. Satışlarda dairelere ne konacağı, hangi tür malzeme kullanacağı, hangi tür işçilik yapılacağı her şey belli. Dolayısıyla bizim standartımızı hiçbir şekilde aşağı çekecek bir imalata girmeyiz zaten, yapmayız da.
Peki sosyal imkanlardan biraz daha bahsedelim mi? Somut olarak bahseder misiniz? Neler var sosyal alan olarak?
Kapalı yüzme havuzu var, fitness center var, oturma, okuma odaları var. Bahçede işte çocuk oyun alanı var. Bunları kapsıyor. Ve bunu da oturanlara hizmet edecek. Yani dışarıda herhangi bir sosyal tesisleri dışarıda kimsenin gelip müdahale edeceği ya da kullanacağı diye bir söz konusu değil. Tamamen sitenin sahiplerine ait ortak alan olacak.
Başka eklemek istediğiniz ne var bizim unuttuğumuz?
Teşekkür ederim. Yani proje lokasyon olarak bahsettik. Esas önemli olan projemizin lokasyonu gerçekten. Bir de Bakırköy'ün. Zaten Bakırköy İstanbul'un en eski, en değerli, en güzel ilçelerden bir tanesi. Yerde, lokasyonda, proje anlamında Bakırköy'ün en merkezi yerinde insanların tercih etmesi akşam yani sitede çıktığında kendisini yaşamın içerisinde görecek. Zaten yoluyla, çarşısıyla, meydanıyla, denize, sahile yürüyüş mesafesiyle böyle bir çok güzel avantajlar sunan bir proje. Teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz.